Hz. Adem ve Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın emaneti olan Kabe, Mekke halkı için çok değerliydi. Bu yüzden ona çok özen gösterirlerdi. Bazen sel ve yağmurdan dolayı Kabe'nin duvarlarında hasar oluşurdu. Örtüsü zarar görürdü. Mekke halkı da onun duvarlarını tamir eder ve örtüsünü yenilerdi. Örtü yenilenirken kavga çıkacaktı. Birinin bu kavgayı durdurması lazım. Ama kim? Yine böyle bir yenileme için çalışmalar başladı. Mekkeliler yorucu inşaat işlerini hep birlikte kısa zamanda bitirdiler. Eski güzelliğine yeniden kavuşmuştu. Ancak cennetten geldiği rivayet edilen kutsal taş Hacerül Esved, Kabe duvarındaki yerine yerleştirilememişti. Çünkü her kabile bu kutsal taşı kendi başkanlarının yerleştirmesini istiyordu. Bu önemli görev nedeniyle kabileler arasında anlaşmazlık çıktı. İçlerinden biri, kavga etmeyelim, şimdi buraya gelecek ilk kişiyi hakem kabul edelim. Onun verdiği karara göre bu işi çözelim dedi. Herkes kabul etti. Merakla beklemeye başladılar. Bir süre sonra uzaktan biri göründü. Gelen Mekke'nin en güvenilir insanı Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellem'di. Onu gören halk çok sevindi. Peygamber Efendimiz'den daha iyi bir hakem olamazdı. Ona olanları anlattılar. Peygamberimiz bana bir örtü getirin buyurdu. Hacerül Esved'i getirilen örtünün üstüne koydu ve tüm kabile başkanlarının örtünün bir ucundan tutmasını istedi. Reis adı verilen bu başkanlar onun sözünü dinleyip örtünün uçlarından tuttular ve taşı yukarı kaldırdılar. Sevgili Peygamberimiz de Hacerül Esved'i alıp kendi eliyle Kabe'nin duvarındaki yerine yerleştirdi. Bu şerefli görev ona nasip oldu. Anlaşmazlık ortadan kalktı, herkes memnun oldu. O günden beri Hacerül Esved taşını ziyaret edenler Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve selleme dua eder ve selam gönderirler. Bu mübarek taşın güzel kokusunu içlerine çekerler. Arkadaşlar, sevgili Peygamberimizin hayatını merak ediyor musunuz? Öyleyse öğrenmeye devam edeceğiz. Ama bugünlük bu kadar. Siz de öğrendiklerinizi ailenize ve arkadaşlarınıza anlatabilirsiniz. Bilgimizi paylaşalım, sevgili Peygamberimizi herkese tanıtalım.